Ben bir de YouTube reklamımı yapayım buraya. YouTube kanalımı yüz bin yapma gibi bir hedefim var Haziran'a kadar. Insta'ya bakacağım şimdi birazdan neler olduğuna. Fil G beşe. Şimdi şöyle bir çakallık yap- yapmayı düşünüyorum. Çünkü kesseydi siyah fili çok kötü kalacaktı. Yalnız bunu ben anlamadım. Şuna ne yapacak? Buna ne yapıyor? Fille dönmesi lazım. Fille dönerse ooo. Pazar varyantı. Şahınız. Çok güzel bir mat mı geliyor acaba? Yes! Yes, yes, yes. Bunu bir incelememiz lazım dostlar. Bu bana inanılmaz keyif verdi. Video çıktı gerçekten de. Bakalım yüzde kaç iyi oynamışız. Accuracy bir yüzde doksan yedi nokta beş falan. doksan iki buçuk. Eh, çok kötü oynamışım ya. Dur bir dakika, siz onu göremesin, göremediniz tabii. Dur onu bir açayım da gururla göstereyim yani yüzde doksan iki buçuğumuz. Ah be, yakışmadı. Bizim klasımıza yakışmadı gerçekten de yüzde doksan iki buçuk. Evet, inceleyelim. Bu inceleme kısmı da tabii ki YouTube videomuzda olacak. O yüzden keyifle burayı bakalım. E dört, E beş bunlar diyor kitaptan zaten. Burada at D beşi önermiyor. Ona da file E altıyı önermiyor. File E altı yerine diyor ki burada daha iyi hamleler vardı. Mesela at G E yedi ama biz tabii buradaki seçenek sebebiyle file E altı oynamayı tercih ettik ama o kadar da soru işareti değil. Sadece eksi sıfır otuz iken artı sıfır otuz yapıyor. Artı sıfır kırk yapıyor diyelim.
C dört tabi bu siyah kareleri zayıflattığı için iyi bir hamle olmasa gerek. Biz o yüzden at F altı oynadık. Fil G beşe. Şimdi fil D beş al-, almayı düşünüyoruz her zaman ama ben burada rakibi şöyle bir aslında kışkırtmak istedim. Fil F altı alsın. G F altı aldığım zaman buradaki siyah kareler zayıflar diye düşündüm ama rakibim almadı. Rakibim almayınca G beş hemen geldi zaten. Fil, fil G üç oynamasını bekliyordum tabii. Fil G üç oynayacaktı. Ve sonrasında da işte H beş, H dört ya da G dört gibi hamlelerin hızlıca gelebileceğini ama muhtemelen uzun roktan sonra bunu yapardım. Fil G üç yerine at G beş aldı. H G beş, fil G beş. Burada normalde direkt at E dört de çok güzelmiş. Aa, bilgisayar bize şimdi neden doksan iki puan verdiğini anladım. Neden yüz değil? Alırsak fil D sekizi, fil F iki şahınız, şah E iki at D dört. Bu da, bu da muazzam bu arada. Bu da muazzam. Kusura bakma bilgisayar, biz A, pardon. Kusura bakma bilgisayar, biz burada fil E altı aldık. Şimdi fil B dört. Burada şah E ikiden sonra at D dört ile beraber şah E üç, at D beş. Buralar hep zaten force matmış. Zaten F dörtte şah E dörtte. Oo, bu arada şah E dörtte ben yine vezir F dört düşünüyordum ama F beş de çok güzel matmış bu arada. Ve F dörde mat oldu. Burada kaç hamlede matı hesaplamışız ona bakalım. Buradan sonra dört hamlede matı tık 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 oynadık. Evet, umarım keyif almışsınızdır arkadaşlar. Sabo Satranç kanalına abone olmayı unutmayın. Canlı yayından işte şu anda canlı yayından sizlere sesleniyorum ve canlı yayındaki kesitleri bu kanalda bulabileceksiniz. Aynı zamanda Twitch kanalımda da, e, bu canlı yayınları bulabilirsiniz.